Geçtiğimiz hafta sosyal medyada neredeyse hepimizin gördüğü bir penguen vardı. Markaların bile paylaşımlarına taşıdığı bir görüntüydü. Aslında doğa adına çok basit ama biz insanlar için bir o kadar da düşündürücüydü. Bugün bu bölümde o penguenin hikayesini konuşmak istiyorum. Aslında hikaye demek biraz iddialı çünkü ortada dramatik bir olay yok, büyük bir kırılma yok. Sadece bir belgeselden alınmış kısa bir an var ama bazen insanı en çok etkileyen şeyler de tam olarak böyle anlar oluyor. Şimdi görüntüde olan şey çok net. Bir penguen sürüsü düşün ve o sürüden ayrılan tek bir penguen var. Diğerleri denize doğru ilerlerken o tam tersi yöne, karaya doğru yürümeye başlıyor. Ne koşuyor, ne panikliyor. Sadece bir kere arkasına bakıyor ama kendinden gayet emin, kararlı bir şekilde tam tersine yürüyor. İşte o tek bakış çok şey söylüyor aslında. Sanki ne yaptığının farkında ama bunu kimseye açıklama ihtiyacı duymuyor. Kararsız değil, işte aceleci değil, sadece yönünü değiştiriyor. Bu kadar basit bir görüntü bir anda milyonlarca insanın kendini yansıttığı bir metafora dönüşüyor. Şimdi bu penguene sosyal medyada nihilist penguen dendi. Açıkçası ben nihilist kelimesini bu videoya kadar hiç duymamıştım. O yüzden bu kelimeyle yeni tanışmışken sana da kısaca bahsetmek isterim. Nihilizm hiçlik anlamına geliyormuş. Bir bakıma yaşamın kendiliğinden bir anlamı olmadığını savunan bir düşünce. İşte ilk duyduğumda kulağa biraz sert gelmişti. Yani sanki her şeyi boş vermek, işte umutsuzluk gibi gelmişti ama biraz düşününce bunun illa karanlık bir yerden gelmediğini fark ettim. Şimdi bu penguenin videosu aslında yıllar öncesine ait bir belgeselden alınmış. Yani yeni değil ama bir anda popülerleşti. Neden? Çünkü insan kendinden bir parça buldu. Bu penguen tam da hepimizin içinde bastırdığı bir hissi temsil ediyor. Bilmiyorum farkında mısın? Yani hepimizin bir yere gitmek zorundaymışız gibi yaşıyoruz. İşte bir hedefe, bir başarıya, bir tamamlanmışlık haline. Sanki hayat bir yapılacaklar listesi gibi ve o listedeki her maddeyi tek tek işaretlemek zorundaymışız gibi yaşıyoruz. İşte durmak ayıp, yavaşlamak riskli, yönsüzlük, başarısızlık gibi algılanıyor. Bir süre durduğumuzda bile kendimizi açıklamak zorunda hissediyoruz. Sanki hani durmak tek başına yeterli bir sebep değilmiş gibi yaşıyoruz. Ama bu penguen hiçbir şey açıklamıyor. Yani, e, sürüsüne dönüp de ben kendimi bulmaya gidiyorum, işte ben hastayım, işte bir mola alıyorum, depresyondayım demiyor. Hiçbir etiket yok, işte hiçbir gerekçe yok, bir açıklama yok. Sadece akıştan çıkıyor ve sürünün tersine gidiyor.
Belki de bu yüzden bu kadar etkiliyor bizi. Çünkü çoğumuz akıştan çıkmak istiyoruz ama bir türlü cesaret edemiyoruz. Bence bugün bizi yoran şey sadece iş hayatımız değil, işte sadece hayat temposu değil. Bence bizi asıl yoran şey her şeye bir anlam yüklemek zorunda olmak. İşte her yaşadığımız şeyin bir ders olması, eee, her zorlanmanın bizi büyütmesi, her kararın doğru olma beklentisi. Bazen insan sadece yoruluyor. Bunun bir açıklaması olmak zorunda değil. Yani bazen yorgunum demek yeterli olmalı ama çoğu zaman yetmiyor. Bu arada, eee, elbette bilimsel olarak bakıldığında, eee, bu penguenin davranışı çok basit olabilir. İşte yönünü şaşırmış olabilir, hasta olabilir, stres altında olabilir ama insan zihni gördüğü şeye anlam yükler. Çünkü anlam aramak bizim doğamızda var. Bu penguende de insanlar şunu gördü: Ben de bazen herkesin gittiği yere gitmek istemiyorum. Yönümü değiştirebilirim algısı. Bu penguen hayattan kaçmıyor, işte isyan etmiyor, pes etmiyor, sadece sürüsünden ayrılıyor. İşte bazen en sessiz kopuşlar en gerçek olanlar oluyor. Hepimizin hayatında böyle anlar vardır. Hani bir şeyleri tamamen bırakmak değil de bir süre tutmamak istediğimiz anlar ya da kendimizi anlatmak istemediğimiz, işte kararlarımızı savunmak istemediğimiz, sadece var olmak istediğimiz zamanlar. İşte nihilist penguen tam olarak bu hal. Bu arada nihilizm bence her şey boş demek değil. Yani her şey anlamsız demek de değil. Bence bize şunu hatırlatıyor. Her şeyin bu kadar ciddi olması gerekmiyor. İşte her gün anlamlı olmak zorunda değil. Her adım bir yere çıkmak zorunda değil. Her yürüyüş bir hedefe varmak zorunda değil. Ben bu pengueni izlerken şunu hissettim. Yönünü başka bir yöne çevirmek de değerli. Yani yönsüzlük bazen yeniden yön bulmanın bence ön koşulu ve hayatı yaşarken bazen hiçbir şey hissetmemek yeniden hissetmenin başlangıcı olabilir. Kim bilir, hani belki de nihilist penguen hayatından vazgeçmiyor. Belki sadece hayatın ona dayattığı anlamlardan biraz uzaklaşıyor, kendi yolunu seçiyor ama biz insanlara da çok güzel bir şey hatırlatıyor. Herkesin gittiği yöne gitmek zorunda olmadığımızı, işte bazen durmanın da bir seçim olduğunu ve yön değiştirmeden önce kendimize izin vermenin ne kadar kıymetli olduğunu gösteriyor. Kim bilir? Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendine iyi bak, hoşça kal.